Orta Asya'dan Anadolu'ya, hatta Avrupa içlerine kadar Türk hayatı uzun yüzyıllar boyunca mevsimlik esaslara göre devam etmişti. Yılda 4 mevsim vardı. Yay, yaz, güz ve kış. Bu mevsimlere göre de mekanlar değişiyordu. Yazlak, yaylak, güzlek ve kışlak. Ancak yakın zamanlarda yazlak ve güzlek daha az kullanılır olmuş, yaylak ve kışlak varlığını korumuştur. Günümüzde de mevsimlik yaşayış yani yazlık ve kışlık anlayışı farklı şekilde devam ediyor. Bu yaşayış şekli hem iktisadi bir zorunluluktu hem de zevkle ilişkiliydi. Yılın belirli günlerini belirli ısı derecelerinde ve belirli mekanlarda geçirme isteği vardı. Çin kaynaklarında milattan önceki yüzyıllarda Hunların mevsimlik yaşadığı belirtiliyordu. Orhun'daki anıtlardan milattan sonraki 6. 7. yüzyıllarda Göktürklerin de bu hayatı tercih ettiklerini öğreniyoruz.
Aynı anlayış sonraki yüzyıllarda Anadolu'ya da taşınmıştı. Selçuklu sultanlarının yaylak ve kışlakları olduğu gibi Osmanlı sultanlarının da mevsimlere göre yaşadıkları yerleri değiştirdikleri biliniyor. Padişahlar kışları Topkapı Sarayı'nda, yazları Haliç veya Boğaz içindeki köşklerde yaşıyorlardı. Halkın hayat şekli de mevsimlik yaşayışa uygundu. Yazlakta ve kışlakta yerleri yurtları bulunuyor, evlerini de göçürerek bu yurtlara kuruyorlardı. Evin eşyaları da göçürmeye uygun düzenlenmişti. Büyük ve küçük her köy ve şehrin bir de yaylasının bulunması tabiiydi. Hacı Bektaş Veli 13. yüzyılda bir köye gittiğinde halk yaylaya göçtüğünden köyde sadece bekçiyi bulabilmişti. Mesela bu tarihlerde kurulan Denizli Yatağan köyünün yaylası Kefe Yaylası'ydı ve yazın halk bu yaylaya çıkıyordu. Bu yayla bugün de aynı şekilde kullanılmaya devam ediyor. Adana ve Antalya gibi şehirlerin de yaylaları vardı. Mesela Antalya'nın yaylası Korkuteli'ydi. Adana'da Kozan Akçalı köylüleri Göller Yaylası'na çıkıyordu. Geçmişte bazı şehirlerin de bağlara göçtükleri biliniyor.
Kozan'ın yazın büyük çoğunluğu yaylaya göçerler. Yani yakın olduğu için hemen 5 kilometre sonra yaylalık başlar burada. Kozan'ın daha çok gittiği yaylalar Horzum Yaylası, Suluhan Yaylası, Göller Yaylası, Savruk Yaylası, Mansurlu İnderesi Yaylası gibi yaylalarımız var. Gerçekten güzel yaylalar, onu da söyleyeyim.
Kışın Çukurova'da, yazın Torosların çeşitli bölgelerinde mallarıyla beraber giderler. Orada yaz mevsimini geçirirler.
Yükleri deveye yüklerdik yani. Böyle yatak, yorgan, yiyeceğini falan. Buradan işte bir 15 kilometre gider, orada kalırdık o gün gece. Yani hayvan yoruluyor çünkü daha ileri gitme. Öyle öyle biz yaylaya yani 10 günde falan çıkardık yani. Gene bu Toros yaylalarına, Dedeli yaylasına.
Bazı küçük sürüsü olanlar 100 civarında olurdu. 150-200 olan 300, yani 300'ü geçen de az olurdu yine.
Çıkışın orada herkes bölüm bölüm Dediğim sular var. Suların başında ayrı ayrı 3-5 çadır, 3-5 çadır olurlardı yani böyle. Herkes dediğim işte orada koyunlar ne yayar? Aldıkları süt, peynir yaparlar. Yoğurt, efendim yağ.
Mevsimlik hayatın tercih edildiğini gösteren çok yaygın bir deyişte şöyle deniyor. Dikme bağ, bağlanırsın. Ekme ekin, eğlenirsin. Çek deveyi, güt koyunu. Bir gün sen de beylenirsin. Hem yaylakta hem kışlakta yurtları bulunan Türk insanı bazı dönemlerde yine ikili yerleşimi devam ettirmekle birlikte zaman içinde bunlardan birisini tercih ederek sürekli oturur hale gelmiştir. Devamlı iskanda bazı sebepler etkilidir. Ziraatin bulunması, bir yerde pazar kurulması, cami bulunması, mezarlıkların olması, yani sürekli ziyaret ediliyor olması devamlı iskanın çekirdeğini oluşturan sebeplerdendir.
Camilköy halkındanız. Biz şu anda yörüklük yapmıyoruz ama çocukluğumda biraz yörüklük yaptık ve babam, dedem bunlar yörüklükten gelme. Bu köyün bulunduğu mevki tarihi bir yeri vardır. Selçuklu döneminde buraya Gökçeli adıyla nahiye kurulmuş. Ve bu nahiye şu anda bu bulunduğumuz cami o Gökçeli nahiyesinin camisi.
Yerleşimlerde bazı insanlar yaylakları, bazıları kışlakları tercih etmiş ve bugünkü köylerin birçoğu böyle doğmuştur. Türk insanı nerelerin yerleşmeye uygun, nerelerin uygun olmadığını, bu konudaki tercihlerini deyişlerle de ifade etmiştir. Yurt tutulacak yerlerle ilgili halk arasında yaygınlaşmış söyleyişler vardır. Otu yavşan, avı tavşan yerleşilmez. Otu kekik, avı keklik yerleşilir. Oturulacak yerle ilgili keklik ve kekiğe vurgu yapılan bir başka deyişimizde de şöyle deniyor. Kaz öter, saz biterse kaç oradan. Keklik öter, kekik biterse kal orada. Günümüzde yerleşim birimleri köyden şehre uzanan bir gelişme gösterirler.
Köyü meydana getiren insanlar ve sosyal gruplardır. Köy birlikleri çok değişik şekillerde meydana gelmiştir. Yakın köylerin ta başlangıçtan beri gelen birlikleri veya sosyal bağları bulunabilir. Bir köy halkı bir tek aileden de meydana gelmiş olabilir. Ayrıca sosyal bağlar birkaç köyü bir tek topluluk halinde bile gösterebilir. Oba ve oymaklar da köy oluşumunda çok etkilidir. Birçok bilim adamı köy oluşumlarında oba ve oymaklara, akrabalıklara dikkat çekmiştir.
Özellikle Orta Anadolu'da yer adlarında bir insanın, bir aile büyüğünün bir yere yerleşip orayı o aileden gelişen, köy şeklini alan, büyüyen yer adlarına oba deniliyor. Oba mesela Keskin'de Hacı Obası, Hacı Ali Obası, Cabat Bey dediğimiz Cabat Obası, Mehmet Bey Obası gibi oba köyleri vardır. Bunlar aynı aşiretten, aynı obanın, aynı sülalenin ya da aynı bir babadan türeyen insanların oturduğu köylere oba köyleri deniliyor. Ve bunlar da genellikle en fazla soyadı kanundan sonra bir iki soyad almışlar. Yani bir iki değişik soyad almışlar. Birbirleriyle akrabadır, amca çocuklardır.
Yaylacı ve hayvancı Türkler yerleşik hayata geçince eski düzenlerini ve inanışlarını kaybetmiyordu. Eski hayatlarını da aşağı yukarı yeni köylerinde devam ettiriyorlardı. Zaten hayvancılıktan vazgeçmek o toplumun ekonomisi için bir yıkım olurdu. Orta Asya'da ail ve avul gibi göçer evlilik çağlarından kalma deyişler yerleşik hayata geçen Türklerde de devam ediyordu. Oba, oymak, boy gibi boy deyişleri köy adları yerine geçmişti. Ağıl da köy ve kasabayla anılan deyişlerdendir. Ağıl, hayvanların barındığı yerdir ancak hayvanlara bakan kimselerin de oturduğu yer olduğu için ağıl zamanla bir köy halini almış olabilir. Anadolu'da çok sayıda aşağı yukarı köyler bulunur. Mesela Kastamonu Tosya'daki Aşağı Berçin, Yukarı Berçin, Aşağı Kayı, Yukarı Kayı bu tür köy isimlerine örnektir.
Bütün bunlar bir obanın bir kısım halkının yaylada, bir kısım halkının kışlakta ayrı ayrı ve sürekli oturmalarıyla oluşmuştur.
Aynı köy halkının 19. yüzyıl sonunda veya 20. yüzyıl başında hükümet onları artık göçmekten vazgeçin, göçmeyi bırakın, bir yeri karar verin, bir yeri tercih edin dedikleri zaman o köy halkının soğuğu sevenleri, serinliği sevenleri yaylayı tercih ettiler. Yani o köyün yukarısında oturdular. Sıcağı sevenler, sıcaklarına ben çok üşürüm diyenler kışlağı tercih ettiler. Böylece aynı köyün bir kısım insanları yaylakta köy oluşturdu. Bir kısım insanlar kışlakta köy oluşturdu. Onun için Karaçay köyünün bir yukarısı var, bir aşağısı var. Onun için benim doğduğum yerde Dodurga köyünün bir yukarı Dodurgası var, bir aşağı Dodurgası var. Ve onlar bu şeyin, yani bu yaylak kışlak hayatında toprağa yerleşmenin, köy olmanın en güzel örneklerinden birisi.
Obaların köy olarak yerleşimlerine ait çok sayıda örneğe Türkiye'nin hemen her yerinde rastlanır. Türklerin yerleşik hayata geçtikten sonraki çağlarında da yayla ekonomisi hiçbir zaman bırakılmamıştı. Bu durumun bazı etkileri günümüze kadar gelmiştir. Türk hayatında çoğunluk mevsimlik hayat sürdüğünden öteki yerleşikler küçümsenmiş, yatuk veya hiç yok kabul edilmiştir. Bey olmak için göçülmesinin gerektiği Osman Gazi'nin evlatlarına vasiyetiyle de bilinir. Osman Gazi, Yazıcıoğlu'nun nakline göre "Olmaya ki oturak olasınız, zira beylik göçenlerindir" demişti. Tarihi kaynaklardan öğrendiğimize göre büyük bir kesim mevsimlik yaşarken bir kısım askerler ve halk da kalelerde ve diğer şehirlerde yaşıyordu. Çünkü bir ülkeyi, coğrafyayı elde tutmak için kale veya eski söyleyişle koruganda yaz kış oturanlar gerekiyordu. Kalede oturan bu insanlar da mevsimlik yaşayışı buralarda devam ettiriyor, yazın gölgede kalan evlere ve odalara, kışın güneş alan kısımlara geçiyordu.
Türk Kültür Tarihi araştırıcısı Profesör Doktor Tuncer Baykara'ya göre 6. yüzyılda mevsimlik yaşayanlar %90, yerleşikler %10 gibiydi. Selçuklu ve Osmanlı döneminde köyler oluşmuş, bu köy halkları hem ziraat yapmış hem de mevsimlik hayatı sürdürmüştür. Günümüzde ise hemen hemen tamamen yerleşme olduğu gibi şehirleşme de her geçen gün artıyor ve şehirler lehine bir gelişme görülüyor. Bu gelişme Türk dünyasının hemen her yerinde aynı. Şehirleşme artıyor. Şehir veya kale duvarlarıyla korunan yerleşim yerleri için Göktürk çağında balık veya balık adı kullanılıyordu. Balık ifadesi balçıktan yapılmış kale duvarlarıyla çevrili şehirleri anlatıyordu. Bu ifade Göktürk yazıtlarında bile görünüyordu. Bu adı taşıyan Göktürk ve Uygur çağında, yani 6. 9. yüzyıllar arasında çok sayıda şehir vardı. Beş Balık, Ham Balık, Hatun Balık, Doğu Balık, Ordu Balık, balık adı taşıyan şehirlerdendir.
Yöneticilerin oturduğu bir ekonomik hayatı olan ve etrafı surla çevrili Türk şehirleri vardır. Ve bunlar kesinlikle milat yıllarından beri devam ederler. Gerek Çin kaynakları söylüyorlar, Göktürk yazıtları da 600-700'lü yıllarda bu Türk şehirlerinden, yani balıklarından, balık soyadlı Doğu balıktan bahsediyor. Bunlardan müsaade ederseniz Doğu balığının üzerine duralım. Doğu balık da doğu yönünde olan şehir demek. Ankara'nın batı kenti herhalde doğu şehri olduğu gibi batı şehri de veya batı kentte bu şeyin, bu geleneğin ne bileyim 2000 yıl aradan sonra veya 1500 yıl aradan sonra yeniden ortaya çıkması gibi.
Şehirler için balık dışında kent deyişi de kullanılıyordu. 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmud kent deyiminden söz açarken Oğuzların yalnızca köy için kent dediklerini, diğer Türklerin ise büyük şehirler için kent adını verdiklerini aktarıyor. Semerkant, Taşkent, Özkent, kent adı kullanan şehirlerden bazılarıdır.
Türk şehir adları arasında rastlanan orduysa Kağan'ın oturduğu veya karargahını kurduğu yer demekti. Ordu başkent demekti. Aynı zamanda orta anlamına geliyordu. Hakanların kurduğu Kaşgar şehri de bu yüzden Ordu kent diye anılmıştı. Köy ise daha sonraki yüzyıllarda kullanılmaya başlanmıştır. Anadolu'da özel adlarında ağıl, oba, kışla, yayla gibi ifadeler olsa da bütün bu tür yerleşimler köy veya ilçe olarak değerlendirilmiştir. Köyden sonra kasabalar gelir. Kasabalar köyle şehir arasında bir merhaledir. Bundan sonraki aşama ise küçük ve büyük şehirlerdir. Geçmişte köy, nahiye, kaza, sancak merkezi şeklindeki idari ayrımlar günümüzde köy, kasaba, ilçe, il merkezi şeklinde değerlendiriliyor. Şehir kelimesi Türkçe'de şar şeklinde özellikle 12. yüzyıldan sonra görülmeye başlanmış ve günümüzde de kullanımı süren bir kelimedir. Yunus Emre de şiirlerinde sık sık şardan yani şehirden söz ediyordu. Var imdi gez şardan şara, şöyle garip benciliği. Bilindiği gibi yerleşik hayat tek evden başlayarak çok kalabalık şehirlere ulaşan bir çizgi takip eder. Tek ev ve eklentisinden mahalle, köyceğiz ve köylere, kasaba ve küçük şehirlere kadar bir gelişme görülür. Köy veya şehir hepsinin de değişik çağlarda değişik gelişmeleri olmuştur. Bugünkü anlamda şehirleşmenin görüldüğü Selçuklular döneminden başlayarak günümüze kadar Türk şehirlerinin bazı özellikleri bulunuyordu. Merkezde cami, hamam gibi sosyal yapılar ve ticaret merkezleri yani çarşılar vardır. Dericilik gibi bazı mesleklerin yapıldığı yerler daha ayrı yerlerde olmakla birlikte imalathaneler, satış yerleri genellikle birlikte kendilerine mahsus arasta ve sokaklarda faaliyette bulunurdu.
Merkezden çevreye doğru da ikametgahların yer aldığı mahalleler sıralanırdı. Bunun yansımalarını tarihi özelliği bulunan birçok şehrimizde bugün de görebiliriz. Bir şehrin kurulmasında olduğu gibi gelişmesinde de coğrafya, ticaret, idare merkezi olması gibi değişik sebepler sayılabilir. Konya, Selçuklu başkenti olduktan sonra büyük gelişme göstermişti. Kayseri, Sivas, Erzurum, Tokat gibi şehirler hem Selçuklu hem Osmanlı döneminde önemli şehirlerimizdendi. İstanbul hemen her çağda önemli olmakla birlikte Türklerce fethinden sonra imar edilmiş, asıl gelişmesini bundan sonra göstermiştir. Fatih Sultan Mehmet bir taraftan Fatih Külliyesi'ni yaptırırken bir taraftan da Kapalı Çarşı'yı inşa ettirerek ticaret alanlarını geliştiriyordu. Özellikle Boğaziçi daha önceleri küçük köyceğizlerin bulunduğu bir alanken Osmanlı döneminde gelişmişti. Anadolu Hisarı ve Üsküdar'la başlayan yerleşimler Rumeli Hisarı'yla devam etmiş, sonraki yüzyıllarda da yalılar ve köşklerle imar faaliyeti sürmüştü. Aynen köylerde olduğu gibi semt veya mahallelerin oluşması ve adlandırılması değişik sebeplere dayanıyor. İstanbul'daki Aksaray semti, Aksaray'dan gelenler sebebiyle bu adı almıştı. Bu gelenek köy adlarında görüldüğü gibi oturanların oraya vurduğu bir damgaydı. Fatih semti, Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı külliyeden dolayı bu adı almıştı. Beyazıt semti, 2. Beyazıt'ın yaptırdığı külliye dolayısıyla bu şekilde anılıyordu. Şehirlerimizde bugüne taşınan hatıralardan da anlaşıldığı gibi imar faaliyetini yaptıranlar unutulmuyordu.
Birçok şehrimizde yeni mahalle adıyla karşılaşırız. Yeni şehir adı gibi yeni mahallede bir yerde sonradan bir gelişmeyi işaret eder. Aradan yıllar, hatta yüzyıllar geçse de onun yeniliği değişmez. Uygurlardaki yangı balık yani Yenişehir böyleydi. Nevşehir adı da böyledir. O da Yenişehir anlamını taşır. Şehirlerimizin bazısında şehreküstü mahalleleri bulunur. Bu mahallelerde asıl iskan yerinin uzağında kurulan yerleri anlatır. Mesela Bursa Şehreküstü Mahallesi Osmanlıların erken döneminde kurulmuş ve ilginç hikayesi olan bir mahalledir.
Bu 15. yüzyılın bir kavramıdır ve Osmanlı döneminde Türk şehirlerinin büyümelerinin bir kavramıdır. Ben 16. yüzyıla ait Osmanlı tahrir defterlerinde, Anadolu'da pek çok şehirde, pek çok kasabada bu Şehreküstü adını görünce şaşırdım kaldım. Şehreküstü, niye bu Şehreküstü çoğalmış? Halbuki benim bildiğim sadece Bursa'da vardı diye. Ondan sonra öğrendik ki meğerse bu 16. yüzyılın bir genel eğilimi ve büyük şehirleşmenin bir büyük göstergesi. Çünkü şehir olabilecek sahada ve tabii doğal olarak ne bileyim bir dereyle veya bir yüksek tepeyle ayrılmış alanlar içi tamamen dolduktan sonra tepenin arkasında veya çayın arkasında ilk evini kuranlar işte Şehreküstü diye anılmışlar. Bu Antep'te var, Amasya'da var, Akhisar'da var, Balat'ta var, Balkanlar'da pek çok şehirde var. Hatta Bender şehrinde de var Şehreküstü ve Türkçenin çok nefis bir örneklerinden birisi. Bu bir bakıma İstanbul'un şaşkın bakkalı gibi bir şey. Çünkü şaşkın bakkalda biliyorsunuz ki hiç kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde bir bakkal, adamın birisi bakkal dükkanı açmış. Çünkü Allah'ın şaşkını işte burada kim alışveriş eder? Bizimki de şehirden uzak evini yapmış. O da Şehreküstü gibi.
Birçok şehrimizde mahalle adları birçok hatırayı da beraberinde taşır. Bursa'da bir mahalle olan Çekirge'nin de ilginç bir hikayesi anlatılır.
Birinci Murat Camisi'nin, yani Hüdavendigar Birinci Murat'ın bulunduğu mahallede Çekirge adını almıştır. Bunda küçük bir hikayesi var. Padişahın müneccim başı ile beraber bir gün bahçede gezerlerken padişah aniden yumruğunu kapatır ve der ki bil bakalım müneccim başı içinde ne var bunun? Müneccim başı da biraz tabii böyle müneccimlik yapma mümkün olmadığından çoğu işte zekasıyla problemleri çözdüğünden eyvah der, şimdi yakalandık galiba padişaha. O arada ne desin? Padişahım der, Bir sıçrar çekirge, iki sıçrar çekirge, üçüncü de avuca düşer der. Hakikaten padişahın avucunda da çekirge varmış. Avucunu açınca çekirge sıçrar. Ve padişah sarılır, öper onu, der ki sen hakikaten müneccimsin der. Ve bu vesileyle orası Çekirge adını almıştır.